Maske adamla çok seriden omuz. Bacak bitti. Hemen ardından omuzumuzu çalışacağız. Bunu yapmayı unutma. Ne öğrendik? Carb cycling, diyet, uygula. Her antrenmandan önce ve günlük hayatında, tamam mı? Her gün 8 ila 20 deneme ile kısıtlı olacak şekilde, tamam mı? Amut çalış. Acayip havalı bir hareket öğren. Her gün neredeyse sporunu yap. Aşağıya bıraktığım açıklamadan yaptığım tekniği öğren. Eğer senin bir tekniğin yoksa, evde spor yapmak istiyorsan uygula, yap. Bilmek istediğin bir şey varsa da yorumlarda bana sorabilirsin. Omuz nasıl ısınıyorsun? Beden hocası ısınması lan, beden. Yani dinamik ısınıyorsun. Omuzunu çalıştır ileri, çalıştır geri, yukarı aşağı indir kaldır. Bilekleri keyfine kalmış. Bunu yap. Yeteri kadar ısındığını hisset. Aksiyona dalmaya hazır olacaksın. Ben de yapacağım.
Sonra görüşeceğiz.
Terli ve kaslı. Her neyse. Isınmalar tamam. Ne yapacaksın? Kaç kilo çalışıyorsan tadında. Ben de şu 7 kiloluk dumbbell var, tamam mı? En son 2 tekrar yapıyordum. Şimdi bir deneyeceğim kendimi, bakayım. 13'ten mi devam edeceğim, 14'ten mi? Bir omzumu deneyeceğim. Amacımız burada sakatlanmak, egomuzu yarıştırmak, ona üstün gelmek değil. Amacımız bedenimizle zihnimiz arasındaki dengeyi sağlayıp güç ve kas gelişimine, ama şu an öncelikli güç gelişimine önem vermek. Hadi deneyelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 iyi, 15 zorlamayacağım. 14. Hadi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Yaptın. 2 dakika dinlen. Sonra görüşelim.
Tamam yakışıklı.
Set 2 hadi. Say. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Çok iyi. Devam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Çok iyi. 2 dakika dinlen.
Görüşeceğiz. Olmadı.
3. Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Çok iyi. Diğer hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Çok iyi. Devam. 2 dakika dinlen.
Görüşeceğiz.
Hadi son set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Seri, güzel, hoş, tatlı. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kolaymış gibi göster lan. Kolaymış gibi göster. Şimdi nasıl bitiriyorsun? Statik esniyorsun. Nasıl? Omuzlar burada. Bir yere kaçmıyorlar. Tuttun. Esnettin. Sola yaptın. Sağa da yaptın. Ama yalnızca bu kadar yapma yeterli değil. 15, 20, 25 saniye. Esnet. Her tekrarda biraz daha esnekliği arttır. 15'ten 20'ye geçerken biraz daha esnet. 20'den 25'e biraz daha esnet. Ve kısa bir özet. Carb cycling, diyet uygula. Her gün amut çalış. Sporunu devamlı düzenli yap. Aldığın nefesin hakkını ver. Maskeli Adam buradaydı. Takip et. Beğen, yorum yap, destekle beni, destekle. Maskeli Adam buradaydı.